altı dakika boyunca Evrim Alasya'dan azar işitiyoruz. Çok kısa özet geçiyorum. Sibel Taşçıoğlu diziden ayrılıyor. Evrim Alasya bununla ilgili bir açıklama yapmıyor. Bazı fan hesapları da yoksa araları kötü müydü diye bir söylenti ortaya atıyor.
Öyle cümleler kuruyorsunuz ki bizim adımıza çok tehlikeli. Bazen şüpheye düşebilir o cümleyi, sizin yazdığınız cümleyi okuduğunda.
Yani o kadar büyük kötülük yapıyorsunuz ki biz öyle bir hengamenin içinde o kadar yorgun bir ekibiz ki bir de sizin bu bulaştırdığınız çamurlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz ve ben bundan çok yoruldum.
Twitter'da bir şeyler yazılıyormuş da bunların setleri karışıyormuş. Burada zaten bence Evrim Alasya izleyicileri değil yapımcıya laf sokuyor. <laughs> Bütün bu video bence yapımcıya ve sete çekilmiş bir video. Bunu ilerleyen dakikalarda daha iyi anlayacağız. E, yapımcı dizinin başından beri sette meydana gelen hiçbir krizle ilgili adım atmıyor. <laughs> Herkesi kendi haline bırakmış. Bunun sonucu bu.
E, garip garip cümleler okuyorum çünkü.
Yani hiç kimsenin e, bir kişinin işten çıkarılması ya da işe getirilmesi üstünde bir kudreti yoktur.
Bu artık insanların aklıyla alay etmek, doğruyu söylememek. Senin oynadığın dizinin senaristinin kızı senin rol arkadaşın. Birini işe alma, birini işten çıkarma kudreti yoktur eminiz. Ya söylediklerine kendisi inanıyor mu acaba?
Birim olarak şunu söyleyebilirim. Biz çok yorgun bir ekibiz. Sürmenaj olmuş bir ekibiz bile diyebilirim. Sizin her talebinizi, her kişisel saçma talebinizi yerine getiremeyebiliriz.
Bütün bu izlediğimiz görüntüler arkadaşlar çok acıklı dakikalar. Bir ünlünün kafayı yeme anlarına şahit <laughs> oluyoruz hep birlikte. Sürmenaj olması çok normal. üç yüz dakika dizi çekiyorlar haftada. O zaman çekme. Her on üçte bir sözleşme yeniliyorsun. Ayrıl, ne olacak? Uzman nasıl gitti? Demek ki gidilebiliyor. Sürmenaj oldum diye izleyiciye bağırılır mı ya? <laughs> Git yapımcıya bağır. Bana çok sahne yazıyorlar. Benim çok yoruluyorum ben. Sette bir sürü olay oluyor. Canım çok sıkılıyor. Ya yapımcı olarak ya bunları halledin. Patron o çünkü. Yani burada gelip izleyiciye bağırması çok enteresan. Bence izleyici üzerinden sete laf sokuyor burada. Her satır arasında o var. Yapımcıya falan laf sokuyor. Sete laf sokuyor. Bir şeyler oluyor oralarda.
Ve çok enteresan, şunu da anlamıyorum. Birinin tweetiyle garip grup e, haber kanalları da bununla ilgili haberler yapabiliyorlar.
Bu da videonun ana konusu, bana operasyon çekiliyor'a bağlıyor. Bakın dikkat edin. Bütün video set içerisine yönelik, yapımcıya yönelik. Kendisine bence içeriden operasyon çekildiğini düşünüyor. Benim fikrim bu.
Kafanızı dağıtın. Memleketteki memleket meseleleriyle, e, Kızılcık şerbetiyle bu kadar Kızılcık şerbetine bu kadar kafayı taktığınız kadar en azından memleket meselelerine de, meselelerine de kafanızı takın. Çünkü beni çok üzdünüz. Çok üzdünüz. Beni üzüyorsunuz.
Yorum yapmayı, beğenmeyi ve takip almayı unutmayın. Görüşmek üzere.